Parola Yemyeşil çimenlerin, rengarenk çiçeklerin kaynaştığı bir ülke varmış. Kuşlar ötüşür, kelebekler uçuşurmuş etrafta. Evleri köşk, köşkleri saray gibiymiş. Irmakları şeker şerbet akarmış. Bir uçtan diğer uca büyük meyveli ağaçlar mavi gökle buluşur, güneşle kucaklaşırmış. Meyvelerin ise tadına doyum olmaz, mis gibi kokusu her yerden duyulurmuş. Her taşın ardına bir güzellik, her güzelliğin ardında da bir sır saklıymış. İnsanlara gençlik ve güzellik iksirini tatmış, ölümsüzlük sırrına ulaşmış bir ülkeymiş bu ülke. Görüp işitenler istermiş bu ülkede yaşamayı. Ama oraya gitmek pek de kolay değilmiş. Etrafı uçsuz bucaksız çöller ve aşılması güç tehlikelerle doluymuş. Günlerden bir gün Selim ve Kerim adında iki genç arkadaş sırlarla dolu bu ülkeye gitmeye karar vermişler. Kendilerini bekleyen tehlikelerden habersiz yola koyulmuşlar. Kum tepelerini birer birer aşarken karşılarına bir kervan çıkmış. Kervan başı ile tanışıp konuşmuşlar. Niyetlerini açmışlar ona. Kervan başı onları uyarmış. Sırlar ülkesine gitmek zordur. Sınırda askerler devriye gezer, kuş uçurtmazlar. Farz etki anlaştın, içeride eşkıya kol gezer. Yakalarsa sağ koymaz. Farz etki atlattım, çölde vahşi hayvanlar var, fırtına var, sığınak yok. Biz bu işe baş koyduk, ölmek var dönmek yok demiş iki arkadaş. Kervanbaşı, demek kararlısınız demiş. O halde size bir sır, bir parola vereceğim. Böylece bu ülkeyi yöneten hükümdarın himayesine girmiş olacaksınız. Ne zaman başınız darda kalırsa parolayı söyleyin. Çölü sağ salim geçmenin ve sırlar ülkesine ulaşmanın tek yolu budur. Kerim, parolaya ya da himayeye de ihtiyacım yok. Gücüm kuvvetim yerinde. Her zorluğun üstesinden gelirim demiş ve kervan başı sözünü bitirmeden çekip gitmiş.'' Selim hükümdarın himayesine girmekten onur duyarak parolayı almış ve Kerim'in ardından yetişip birlikte yola devam etmişler. Kızgın güneşin altında sıcak kumlar üstünde yolculuk pek zormuş. Geceler gündüze inat soğuk mu soğuk, kah yanarak kah donarak ilerlerken devriye gezen askerlere yakalanmışlar. Komutan onları ayrı ayrı sorguya çekmiş. Selim'den parolayı işitip hükümdarın himayesine girdiğini öğrenince onu serbest bırakmış. Üstelik içinde çeşitli yiyecek ve içecekler bulunan bir torba hediye etmiş. Bununla da kalmamış, kısa yolu gösteren bir harita da vermiş. Kerim'e gelince, sınırı ihlal ettiği gerekçesiyle onu tutuklamışlar. Zindana atmışlar. Kerim bir fırsatını bulup kaçmış ama aç, susuz ve bitkin bir halde yola devam etmiş. Selim ile Kerim birbirinden habersiz aynı yolda ilerliyormuş. Selim epey ilerideymiş. İki tepe arasında pusu kuran eşkıya önden gelen Selim'i kıs kıvrak yakalamış. Selim parolayı söyleyince eşkıya reisi hükümdardan çekindiği için onun önünden çekilmiş ve hemen yola devam edebileceğini söylemiş. Arkadan gelen Kerim de yakalanmış. Eşkıya reisi Kerim'in üzerinde Para edecek nesi varsa nesi yoksa almış. Ardından önünde diz çöküp yalvarırsa canını bağışlayabileceğini söylemiş. Kerim'in parolayı almasını engel olan gururu şimdi ayakları altındaymış. Perişan bir halde hiç olmazsa canını kurtardığına sevinerek eşkıyanın istediği her şeyi yapmış. Kerim düşe kalka yol alırken ileride bir su birikintisi görmüş. O yöne doğru koşmuş. Ancak Kerim koştukça su birikintisi uzaklaşıyormuş. Adeta su kaçıyor, Kerim kovalıyormuş. Sonunda bunun bir serap olduğunu anlamış. Çaresizlik içinde olduğu yere yığılıp kalmış. Neden sonra bir uğultu ile uyanmış. Her yer zifiri karanlıkmış ve soğuk bir rüzgar kumları oradan oraya savuruyormuş. Kerim nereye gittiğini bilmeden karanlıkta korku içinde saatlerce yürümüş parola sayesinde her tehlikeyi kolaylıkla atlatan, rastladığı çadırlarda ilgi ve saygıyı gören Selim, güzel bir vahada merakla arkadaşını beklemeye başlamış. Gözleriyle ufku tararken Kerim için endişe duyuyormuş ve bir gün perişan bir halde Kerim'in vahaya yaklaştığını görmüş. Ona doğru koşmuş. Vücudu yara beri içindeki arkadaşını bir ağaç gölgesine yatırmış. Biraz su getirmek üzere ayrılmış. Geri döndüğünde parolayı öğreten kervan başının da konaklamak üzere kervanı ile birlikte orada olduğunu görmüş. Kerim kendine geldiği zaman minnetle ona bakmış. Pişmanlık ve merak içinde parola nedir diye sormuş. Beni himayesi altına alacak olan hükümdar kimdir onu tanımak başıma gelenlerin iç yüzünü bilmek istiyorum. Kervanbaşı gülümsemiş. Bak evladım diyerek söze başlamış. Hayallerini süsleyip seni yollara düşüren sırlar ülkesinin adı cennettir. Bu çetin yolculuk senin hayatındır. Çöl senin dünyandır. Görüyorsun ki gücün az fakat düşmanların ve ihtiyaçların sınırsızdır. Kerim tekrar sormuş sabırsızlıkla. Peki parola nedir? Çölü kolayca geçmek ve cennete ulaşmak için gereken parola besmeledir Bununla hükümdarın yani Allah'ın himayesi altına girerek her şeyden korkup titremekten ve herkese dilencilik etmekten kurtulursun. Bu sefer Selim girmiş araya. Peki besmele sadece insanlar için midir? Aslında her varlık kendi diliyle Bismillah der. Allah adına Allah'ın nimetlerini bizlere sunar. Küçücük tohumlar ve çekirdekler içlerinde koca ağaçları taşırlar. Her bitki bismillah der. İpek gibi yumuşak kökleri, sert olan taş ve toprağa deler, geçer. Nazik yaprakları sıcağa karşı aylarca dayanır. Rahmet hazinelerinden aldığı meyveleri, sebzeleri bize ikram eder. Koyun, keçi, inek gibi hayvanlar bismillah der. Bir süt çeşmesi olur. Hayat veren bir gıda sunar. Arı bal yedirir minik kurtçuklar ipeği giydirir. Kerim merakla sormuş. Bizler bu nimetleri tüccardan alırken bir ücret ödüyoruz. Gerçek mal sahibi olan Allah bu nimetlere karşılık bizden ne istiyor? Kervanbaşı cevap vermiş. Nimetlere karşı bizden üç şey istiyor. Onu düşünmeni, tanımanı ve ona teşekkür etmeni. Anladım demiş Kerim. Nimetleri bize ulaştıran aracıları sevip bu nimetlerin gerçek sahibini unutmak çok büyük haksızlık olur. Kervanbaşı o halde bu nimetlerin gerçek sahibinin Allah olduğunu biliriz. Her işinize Allah'ın adını anarak başlayınız demiş ve usulca kalkarak kervanını hazırlamış. Gençlerle vedalaşıp tekrar yola koyulmuş. Kerim ufukta kaybolan kervanın arkasından bakarken gururu yüzünden çektiği sıkıntıları düşünüyor ve artık ne yapması gerektiğini çok iyi biliyormuş.